Ne diyorsam onu yap. Mahalledeki herkese düğünümüz vardı. Elini çabuk tut ama. Bütün arkadaşlara haber ver. Herkese haber uçur. Hepsini düğünümde görmek istiyorum, tamam mı? Boş boş konuşup canımı sıkma benim. Üçüncü evliliğimmiş. Üçüncü olsa ne olacak? Evlilik evliliktir. Bu da benim düğünüm. Önemli olan da bu. Bu sefer bütün şehir beni konuşacak. Göreceksin, bu benim son düğünüm olacak. Başka hiçbir kızı sevmeyeceğim. Hayatımın geri kalanını onunla geçireceğim. Artık hiçbir kadına da bakmayacağım. Heh, sen herkese haber uçur. Sonra da gel beni gör. Bu arada unutmadan söyleyeyim. Batia'nın grubunu istiyorum. Onlar çok iyi. Bir de Gulati'yi. Düğünüme onlar yakışır. Öyle bir düğün yapacağım ki bütün şehir bu düğünü konuşacak. Bundan önce iki kez daha evlendim ama bu evliliklerin hiçbiri uzun sürmedi. Bu defa öyle olmayacak. Lakshmi dizlerini dövecek. Sevgili Ballucum daha önce neden evlenmedik diye ağlayacak.
Of, tamam tamam, kızmayın. Sizi daha fazla bekletmeden o güzel haberi vereceğim. Tıpkı sizden gelen güzel haber gibi. Nasıl ki Rishi hayatını Malişka ile birleştiriyorsa, benim kızım da aynı şekilde yakında evleniyor.
Neha mı? Neha mı evleniyor teyze?
Ya hayır. Neha değil, Lakshmi. Lakshmi için de söz kesildi.
Nedir bu saçmalık?
Dahası evleneceği müstakbel damadı hepiniz tanıyorsunuz. Lakshmi yakında Balvinder'le evlenecek.
Keşke iyi bir tatlı olsaydı. Bu haberi kutlamak için yerdim. Bu müthiş bir gelişme.
Saçmalamayı bırak Ranu. Şu an senin evindeyim diye bir şey yapmıyorum. Başka türlü olsa sana unutmayacağım bir ders verirdim ben. Kimden söz ettiğini biliyor musun sen? Lakshmi, Lakshmi o. Onu Balvinder'le mi evlendirmek istiyorsun? Lakshmi gibi bir kızı ha? Kendinden utan.
Öyle demeyin.
Rano lütfen. Bunu nasıl düşünebildin? Benim Lakshmi'm Balvinder'le mi evlenecek? O dolandırıcı ahlaksız serseriyle mi? Değil Lakshmi, Balvinder'le kim evlenirse evlensin, bütün hayatı perişan olur.
En azından beni bir dinleyin lütfen.
Burada kimse seni dinlemek istemiyor. Senin bu saçmalıklarınla ilgilenmiyoruz.
Affet beni Ranu teyze. Ama yengemin yük olduğunu düşünüyorsan bırak gitsin. Biz onun sorumluluğunu alırız, tamam mı?
Evet.
Lafını bitirdin mi? O zaman şimdi sen beni dinle. Bana sebepsiz yere bağırıyorsun. Lakshmi Balvinder'le evlendirmek benim fikrim değil. Bunu ben ayarlamadım. Bu Lakshmi'nin kararı. Bunu isteyen o. Ve Lakshmi bu kararı verdiyse eğer bunu iyice düşünüp yapmıştır. Lakshmi, sen söyle onlara. Seni bu evliliğe ben zorlamadım. Söyle hadi, bu kararı sen verdin. Durma, söyle.
Anlamı buna sen zorlamadın, ona baskı yapmadın ama o...
Bu benim kararım. Yengem doğru söylüyor. Balvinder'le evlenmek benim kararımdır. Bu kararı da etraflıca düşünüp verdim. Yengemin bu konuyla hiçbir ilgisi yok.
Tanrım, daha ne isterim ki ben? Hem Rishi artık benim, hem de bu cahil Rishi'nin hayatından çıkıyor sonsuza dek. Tanrım, öyle mutluyum ki.
Yenge bana bak. Beni dinle. Ne yapıyorsun sen? Rişi abi sen bir şey söyle. Yengem ne yapmaya çalışıyor? Yenge delirdin mi? İntihar etmek mi istiyorsun? Söyle. Neden yapıyorsun bunu? Rişi abi sen konuş onunla. Neden bahsediyor bu? Lütfen söyle, vazgeçsin. Bu yanlış. Yapmamasını söyle. Lütfen. Tanrım. Siz ikiniz ne yapıyorsunuz? Ne zaman buna son vereceksiniz? Bir kendine bak, bir de ona. Bir evlilik bitti diye sevgin de mi bitti Rişi abi? Bunu yapmasına izin verecek misin? Hayatını mahvetmesine izin verecek misin? Durdur onu lütfen. Lütfen bunu yapmamasını söyle Rişi abi, lütfen.
Ne diyeyim? Söylenecek bir şey mi kaldı? Zaten kimse beni dinlemiyor. Çok söyledim hayır ama fayda etmedi. Bugün de etmeyecek.
Ama Rişi abi, Balvinder...
Siz kalacaksanız devam edin. Bu size kalmış. Benim yapacak bir şeyim yok.
Tebrik ederim ve teşekkür ederim.
Canım bu doğru mu yoksa?
Ama neden? Ve neden bu kadar acele? En azından önce bize danışsaydın.
Bak canım, senin Rishi ile evliliğin bitti. Kayınpederinle değil. Bu büyük annenle değil. Hı? Bir sorun varsa eğer bizimle paylaş. Biz senin için buradayız ha? Ama yalvarıyorum böyle yanlış bir karar verme. Hayatını mahvetme güzel kızım.
Beni baban olarak görüyor musun? Evet, görüyorsun değil mi? Öyleyse beni dinlemek zorundasın kızım. Buna mecbursun. Balvinder'le evlenme kararından vazgeç. Yap bunu. Babanın sözünü dinle kızım. Yap bunu.
Rishi! Rishi! Aklını mı kaçırdın sen? Ne yapıyorsun? Arabayı durdur Rishi.
Hayır.
Çok hızlı gidiyorsun Rishi. Lütfen arabayı durdur. Rishi seninle konuşmak istiyorum. Kenara çek lütfen Rishi. Rishi! Rishi kaza yapacaksın. Dur dedim sana.
Hiçbir şey umurumda değil Malişka.
Delirdin mi sen? Arabayı durdur dedim Rishi.
Ne konuşmak istiyorsun?
Senin sorunun ne? Neden böyle davranıyorsun? Ne oldu?
Yine mi beni konuşacağız?
Hayır Rishi, ben bizi konuşmak istiyorum. Seni ve beni. Rishi, evliliğimizi daha yeni kararlaştırdık. Bugün parmağıma yüzük taktın, bana teklif yaptın. Doğrusu parmağıma yüzük takmanı beklemiyordum ama bunu yaptın sen. Bu benim hayalimdi Rishi. Ben hep hayatımı seninle geçirmeyi hayal ettim ve bugün bu hayalim gerçeğe dönüştü. Şimdi lütfen güzel bir yere gidip bunu kutlayalım. Susma öyle. Neden bu kadar sessizsin? Mutlu değil misin? Cevap ver Rishi. Rishi! Rishi beni bekle. Neyin var senin? Yüzüme bak ve söyle bana. Neden konuşmuyorsun? Rishi söyle. Bu yüzüğü parmağıma istemeden mi taktın? İstemediğin halde mi evlenme teklif ettin? Benimle gerçekten evlenmek istemiyor musun? Söyle. Söyle bana Rishi, susma öyle.
Hadi canım. Biz gidelim.
Berhudar ol canım. Tanrı hep seninle olsun. Kendine iyi bak kızım.
Yenge.
Ayuş! Kes şunu. O artık senin yengen değil. Bundan sonra ona yenge demeyeceksin, tamam mı?
Hey!
Ayuş.
O benim yengemdi. Hala da yengem ve her zaman yengem olarak kalacak. Ben ölsem bile aramızdaki bu bağ kopmayacak hiçbir zaman. O yüzden bir daha ona yenge dememe engel olmaya kalkma, tamam mı? Yenge, o adamla evlenme lütfen. Yenge, biraz zamana bırak. Her şey yoluna girer. İnan bana yenge, her şey düzelecek. Neden böyle bir karar aldın ki? İnan bana, bunu bilmek istemiyorum. Tek diyeceğim, bu evliliği yapma. O adamla evlenme yenge. Rişi abim de evlenmeyecek. Neden biliyor musun? Alın yazısı. Her şeyin sahibi olan sizin için çoktan karar vermiş. Kaderleriniz iç içe geçmiş. Ne sen ne de Rişi abim başkasına ait olamazsınız yenge. Sonsuza dek.
Susma öyle, cevap ver bana. Beni sevmiyor musun Rişi? Beni hiç mi sevmedin? Gerçek bu mu? Sana bunları sormak zorundayım Rişi. Bugün bu yüzüğü parmağıma taktım. Bu bizim aşkımızın simgesi Rişi. Bana bunu sen dedin. Kimseden nefret etmek istemediğini söyledin. Demek oluyor ki ne benden, ne ailenden, ne annemden kimseden nefret etmek istemiyorsun sen. Ama söyle bana, beni sevdiğini duymam gerek. Benimle gerçekten evlenmek istiyor musun?
Evet Malişka. Seninle evlenmek istiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.